Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. A B D, Türkiye ile yaşanan Brunson krizini tekrar gündeme getirdi. Pompeo'dan tepki çekecek sözler. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Türkiye ile krize neden olan Brunson meselesini tekrar gündeme getirerek sosyal medyadan tepki çekecek sözler sarf etti. Türkiye ile A B D arasında gerilime neden olan Rahip Brunson krizinin üzerinden iki yıllık bir süre geçti ve konu kapatıldı. A B D'de seçimleri kaybeden Trump yönetimi ise rahip krizini tekrar gündeme getirdi. Mike Pompeo gider ayak Brunson mesajı verdi. Yakın zamanda görevini bırakacak olan A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, kendi yönetiminde yapılan icraatları anlattığı tweet serisinde Rahip Brunson'a da değindi. Brunson'un Trump'la Beyaz Saray'da çekilmiş bir fotoğrafını paylaşan Pompeo, "Biz asla ama asla insanlarımızı A B D'ye getirmek için para vermedik. A B D'nin itibarını geri kazandık. Artık diktatörlere ve zorbalara sahte kırmızı çizgiler veya para yüklü paletler yok" ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Pompeo ikinci mesajındaysa yapılan en büyük kavgalardan birinin Türkiye ile Brunson'un iadesi mevzusu olduğunu söyledi. A B D'nin rehine işleri özel temsilcisi Roger Carstens'a iade sürecinde gösterdiği çabadan dolayı teşekkür eden Pompeo, Başkan Trump'ın on üç Ekim iki bin on sekizde Brunson'u Beyaz Saray'da ağırladığını da kaydetti.